Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda e, Antalya Kaş'tayız. E, burada e, büyük bir inşaatımız var. E, burada iki tane villa yapılacak. Bir, bir alan burası, orta alan havuz olacak. E, yukarı tarafta büyük daha e, villa olacak. Etrafı böyle, evin etrafı taş duvar olacak. Ha, çok güzel e, bir yer burası. E, burası buraya Yarımada diyorlar. E, tam böyle denizin kenarında. E, ilerideki ada da Meis Adası oluyor. Yunan adası oluyor. E, bu şekilde e, bir çalışmamız olacak. Şöyle ben biraz da e, detaylarını çekeyim. Evimizin villa olacak burası. İki tane. Şurası havuz olacak. Büyük bir havuz olacak. İnşallah bayramdan sonra çalışmalarımız burada devam edecek. Bizi takipte kalın. Ee, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bayramdan sonra iki tane de inşaatımız e, başlayacak. Biri Çanakkale Biga'da. Biri de e, Balıkesir Gönen'de. Burada çalışmalarımız bayram sonu e, başlayacak. Bu şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ben e, yaptığım işleri bizzat böyle çekerek gösteriyorum ki ne. Ben ev yaptırmak isteyenler de bana e, buradan bakabilirler. E, yaptığım evleri bu şekilde görebilirler. Ben buraya mesela e, ikinci villamız buraya olacak, inşası olacak. İşte bayram sonu e, inşasına devam edeceğiz. Şu anda biraz çalışma yaptık ama tabi bayram öncesi olduğu için e, burası e, durdu. Bayram sonu inşallah altı Mayıs gibi burası çalışmaya başlayacak. Ve binamızın böyle etrafına da taş duvarlardan bir e, şey olacak. Set olacak bak, diğer komşunun taş duvarları gibi. Bu şekilde işte. Arkadaşlar ben Gezgin. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Destek olursanız çok sevinirim. Takipte kalın. Hoşça kalın. Bana ulaşmak için telefon numaram sıfır beş yüz bir üç yüz altmış beş yirmi dokuz sıfır. Tekrar ediyorum.